Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Her defasında başarıya imza atan oyuncularımız Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden yeni görüntüler geldi. Oyuncularımızın yeni görüntülerini kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Umarım oyuncularımızdan olan yeni görüntüleri, yeni kareleri beğenirsiniz. Arkadaşlar, sizlerden tek isteğim kanalımı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayasınız. Herkese iyi seyirler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.